Hücremdeyim. Hicrine hicran kattığım yerdeyim. Gecenin saçlarından siyahı çekip, kalbimin Süveyda denizine saldığım kağıttan bir gemideyim. Nuh'un mu yoksa Hızır'ın mı bilinmez ama Musa'nın sualindeyim. Yol uzun, yolcu yola revan. Kıvrım kıvrım akan ırmakların denize sarıldığı geçitteyim. Bir anka kuşu gibi Kaf Dağı'nın arkasından Nun kitabına inen otuz kuşun birleştiği mevzideyim. Kefi nun, yeykün, kün feyekün oluşunun iz düşümündeyim. Dedim ya a gönül, hicrine hicran kattığım yerdeyim. Bazen Musa'nın dilinde, bazen İbrahim'i bir yakin içindeyim. Göster bana cemalini, göster dirimi. Dağ paramparça, kuşlar kanat kanat uçuşmadalar. Ey varlığı yokluğuma güneş, ey zifir karanlık içinde aydınlığı tutan el. Işıktan bir kristal küre içinde, kainat kalbimin içinde, denizlerden küçük bir katre. Resim ressama aitken, ellerim nasıl olur da çizer varlıkların en ince detaylarını? Güneşi gidip bir görsek, kış mevsiminde özlemini çeker mi insan? Ay bir yerinden oynasa, nasıl aşk şarkıları besteler insan? Emre amade bulutları, onları savuran rüzgarları, çisil çisil yağan yağmurları, yerde onu bekleyen kupkuru toprakları, fideleri, tomurcukları, bahçeleri, çeşit çeşit meyveleri ve sebzeleri çizer durur da insan. Nasıl olur da görmez Yaradan'ın her şeyi kuşatan kadrini? Dedim ya a gönül, hicrine hicran kattığım yerdeyim.
Yıldızlar ayın saçlarından kayarken, hangi dile iliştirsem gerdanına, hangi söze kement atsam, hangi kalbe tutunsam, kalpleri evirip çeviren Mevla, neyi yazmıştır Kef ve Nun kitabında? Yasin neleri fısıldar kulaklarıma? Her şey onun dilemesinde oluyorken ne söyler insan? Her şeyi ondan tenzih ederek, her şeye onu malik bilerek, ona dönecek olmaktan başka. Saatler zamansızlığa doğru akarken, bir günün yirmi dört saatten ibaret olmadığını anlamak ve gün ve gecenin kesiştiği noktada ufka bir niyaz bırakmak, seherin saçlarında kuş seslerine ortak olmak ne güzel bir huzur bağışlar insana. Keşke dilsiz varlıkların kabul olmuş tesbihatları halince kavlimizden dökülenler meleklerin kanatlarında ulvi makamlarca mucib olsa. Dedim ya gönül, hicrine hicran kattığım yerdeyim, hücremdeyim.